Baskı, yan koridorda da hani Ekko'nun da 1-3-1'deki baskısı olacak. Bir de açıkçası mesela Kayle gelmiş olsa Taric'le birlikte gerçekten çok üst düzey bir komboları olabilir.
Bunu tabii bırakmak istemiyorlar çünkü bu dağ ejderi o Cho'Gath'ı ölümsüz kılabilir oyun ilerleyen safhalarında. Ve çok rahat alacak Rulet bunu.
Yalnız orada alamette olduğunu tahmin ediyor Rulet'in ve Novachrono Ragnar onun sırtını vura vura oraya kadar geldi ve şu anda alamet avantajı aslında Beşiktaş'ta Novachrono'nun ultisi olduğu için ama ultiyle kanı döktü burada.
Yalnız 4'e 3.
Şimdi Azir de buraya doğru geldi. Savaş 4'e 3 devam ediyor. Ragnar ultisini kullandı ama 3 oyuncunun arasında alamet düştü burada. Elramir tekrardan katıldı savaşa ve ikinci skorda Novachrono'ya gidiyor. Tolerant da düşecek burada. Son bir vuruş sersemletir onu. Son vuruş sersemlettiği gibi skoru da getirdi. Evet. Direkt olarak Rek'Sai'den aldı ilk yükünü.
Evet.
Bu arada ışından kullanıyor.
Bu arada bir savaş daha çıkacak.
Karşı ışından da geldi. Ejder'de. Elramir Ejder'i tanklamaya devam ediyor. Novachrono da buraya geldi. Bir kişi havaya savurdu. Şimdiden bin can da Ejder düşmek üzere. Elramir orada Ejder'i güvene aldı. Diğer tarafta Rulet iki kişinin arasında. Ragnar ultisini açtı. Devam ediyor. Taric ultisi devreye girecek şimdi. Taric ultisi devreye girdi. Yine iki kişi havaya savruldu. Novachrono'nun üzerinde en az 5 tane mızrak var. Diğer tarafta Efias geri çıkmak durumunda kaldı. Takım savaşı devam ediyor. Pedin otomatik saldırılarına devam ediyor ama ön tarafta onu tanklayacak kimse kalmadı.
Köfte de düştü.
Pedin geri kaçmaya çalışacak burada. Elramir biraz fazla hasar aldı oradan.
Oo.
Şimdi Pedin ultisi devreye girdi. Havaya savurmuş Tolerant birini. Devam ediyor burada Efias ve Sildam ve Pedin da düştü. Ragnar'le Tolerant'ı buradan çıkması çok güç. Ragnar belki o duvarı aşabilir.
Ragnar!
Ragnar yalnız canını da yeniledi. Yeteneklerini çok iyi kullandı Ragnar burada. Bir anda tersine çevirdi her şeyi.
Bir anda tersine çevirdi. Bulut ejderine Galatasaray çok daha erken geliyor. Ve rahatlıkla alabilecek durumdalar.
Ve bunu
Haliyle Kalista da varken zaten.
bırakacaklar zaten. Bıraktılar yani o ejderi. Ya tabii ejderler, ilk iki ejder paylaşıldığı için maç özelinde ejder ruhunu almak biraz daha zorlaşıyor. Çünkü dakika 30'lara tekabül ediyor bu ve tamam yine artık 30 dakika üzerinde maçlar izlemeye başladık. Ama oyunun kilidi daha erken çözülebiliyor çoğu maçta. Peki bunun karşılığında ne olacak bu arada? Elramir'in üzerine doğru gitti. Pedin parça tesir kaçmak için kullanmak durumunda kaldı. Bitkinlik de var üzerine. Şimdi Raid'den gelen bir sıçra var. Düşecek mi Elramir? Hayır. Son anda şifalar, bitkinlikler, sıçralar kullanıldı. Ve ejderi bırakıyorlar. Baron'a doğru yöneliyor Galatasaray tarafı.
Bu arada Novachrono'nun ultisi de tam 5 saniye önce geldi. Ejder'e kullanabilsin diye.
Bu da yani aldığı eşyaların can yenileme özelliği de var haricinde. Bu arada yakalanan bir isim var orada paralel yakınsamaya Tolerant.
Yok oldu bir anda Tolerant. Yapabilecek durumda.
Stillamp yine paralel yakınsamayı kullanacak ki burada. Ragnar orta koridorda.
Şimdi paralel yakınsamayı kullandı. Rulet'in üzerine gidiyor direkt olarak Rulet. Çok fazla aldı. Rulet teklendi burada.
Rulet yok oldu.
Parça tesiri yardımında geldi alt koridordan. Sinap'tan güzel bir sıçra. Köftenin kullandığı ultiye yakalanmadı burada. Canları azaldı yalnız pitin içinde.
Cho'Gath geldi, işi bitirecek.
Ragnar girecek mi acaba? Ragnar girdi, iyi bir denemeydi ama. Yani o binin üzerinde gerçek hasardan kurtuluş yok. Ragnar de düşüyor. Buraya kadar altında.
Novachrono'ya bir yük daha mı gidiyor? Geliyor. Al sana bir yük daha abicim. 4700 canı var be. 4610.
O bu arada Pedin yakalandı orada. Tarik ultisi son anda devreye girdi.
Of. Ama
Şimdi Sinam kule altında yok etti, tekledi köfteyi.
ooo, yok etti.
Bu artık maçın sonu demek. Orta koridorda inhibitör kulesi ve inhibitör de düşüyor.
Yok oldu köfte.
Şimdi alt koridordaki inhibitörü de alacak Beşiktaş gelen minyonlarla birlikte oyunu bitirmeye doğru ilerleyecek. Bu arada baron güçlendirmesi bitti. Ön tarafı tanklıyor orada Ragnar. Ragnar havaya savruldu. Ultiyi kullanan sıçrayla çıkmak durumunda kaldı Ragnar. 2 Nexus kulesi altta savaş devam ediyor. Orayı deliler gibi tanklamaya devam ediyor Beşiktaş. Kendi üstünde düşen bir tolerant var. Pedal sağ sola zıplıyor. Bir de bitkinlik geldi üzerine. Pedal da mı düşecek? Pedal da mı düşecek? Evet.
Pedin da düşecek.
28 dakika 16-6'lık bir skor. Ve buradan galip ayrılmayı başarıyor Beşiktaş. Namağlup olarak